Kolay gelsin abi.
Sağ ol, sağ ol.
Abi boya var mı ya?
Yok bende boya ne, git başka yerden bak ya.
Abi arkada ya boyalar, versene.
Ya ben uğraştırma, git alacaksan al arkadan ya.
Ulan bezmiş esnaf ya. Ne kadar bu?
Şurada git liste var, onu getir gel.
Dayı sen çalışasın yok herhalde ya.
Hadi çabuk ol, dükkanı kapatacağız daha ya.
Getirdim abi, getirdim. Aha burada liste.
Bak hele ben bu listeye bakarken sen şunları bir süpürüver bakalım.
Tamam abi, tamam.
Selamun aleyküm. Rulo fırça var mı abi?
Ben de oralarda olacaktı.
Anladım abi. Sen bu dükkanda hangi pozisyondasın?
Nasıl bir pozisyon istiyorsun?
Yok yani, vermeye niyetli olsan yeter bize.
Ya alacaksan al oradan, kafa ütüleyip durma hemşerim ya.
Anladım abi, ben senin sıkıntını anladım.
Bu işi bırakacağım ben ya.
Pardon abi, sana zararı ne bu işin?
Ya yorucu bir iş abi ya.
Lan neyine yoruldun? Selam vermeye acizsin. Ruloyu da kendimiz aldık. Lan sen bir para alacaksın. Elin mi ağrıyor yoksa?
Ya haydi hemşerim, alacaksan al, beni meşgul etme ya.
Anladım abi, anladım. Ben seni fazla yormayayım. Ben bunu almayayım, sen de yorulma abi. Hadi eyvallah.
Ya hadi git ya.
Abi benim fiyat çıktı mı?
Süpür daha, süpür süpür.
Buraya kim bakıyor?
Al bu numune daha geldi.
Anlaşıldı, sen bakmıyorsun.
Hadi ben gideceğim, işim var ya.
Lan kozalak, seni buraya hal hatıra mı koydular?
Ya haydi haydi ya haydi.
Lan yürü, benden belanı bulma.
Ben gidiyorum, sabah gelince veririm hesabı.
Abi şu listeye baksaydın öyle gitseydin ya.